Arkadaşlar bugün dedemin arsasında miras kaldığı yere top, e, bitkiler dikeceğim. O zaman hemen başlayalım. Dedemden son miras, ka-, ka-, miras kalan arsa ve burada bir tane havuç var. Bu havucu kırmak istiyorum. Evet, havuç kırdım. Burada bir tane kitap var. Kılıç falan diyor. Neyse çıkalım. Evet, burada bir tane iyilik meleği var. Neyse. Arsası gerçekten dedemin çok küçükmüş. Burada garden falan diyor. Bu ne işe yarıyormuş? sekiz para falan. Tamam. Tohum veriyorsun zaten. Evet, tohum veriyorsun. Bunu yiyebiliyor muyum bu arada? Neyse. Money. He, böyle bir şey. otuz iki x bir para. Sen ne satıyorsun? Sen havuca ne satıyorsun? Tamam, ver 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 ver. Bitkileri kimden alacağız bu arada? Bitki. Bitkiyi kimden alıyoruz? Senden mi? Evet, bundan alıyoruz bitkiyi. Ee, bekle, şundan alıyorduk. Yok yok, evet bundan alıyorduk. Şurada ne var? Hemen şuraya da bakalım. Bu arada abone olabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim. Skinim niye böyle diye sorarsanız bu modda böyle oldu. Bu arada burada kaslı bir kapibara var. Maşallah. Neyse, sen ne satıyorsun? Sen ne satıyorsun? Ha, evet, sen ne satıyorsun? Bunlar ne işe yarar ki? Bunlardan almayacağım. Neyse gidelim. Şu havuçları kıralım bu arada. Biz enayi miyiz? Şöyle insanların arazisinden çalarım, çalıyoruz. Şöyle. Hayır ya, daha gidilmiyor. Şuradan gidebilir miyiz? Evet, gidebiliyoruz. Şimdi şöyle çalalım. Şöyle insanların arazisinden dokuz tane avucumuz oldu. Yani arkadaşlar enayi değiliz. Çalacağız. Bu arada çalmak iyi bir şey değil. Sa-, oyun olduğu için çalıyorum. Haberin de, haberiniz olsun. Yani şuradan da alalım. Şurada bir şey görüyorum. O ne? Neyse gitmeyelim. Yasa dışı şeyler yapmayalım. Sen şimdi sen bana ne ver söyleyeyim mi? He. Seed. Golden Put. Sen kazıksın he. Sen kazıksın. Ben senden almayacağım. Şöyle senden mi yapıyorduk? Yok. Senden mi? Heh, evet. Yok, bundan da değil. Kimden yapıyoruz? Heh, ver şunları. Şöyle. Hepsini satmak istemiyorum. Ya da satalım mı? Satalım. Evet, satalım. Altın para nasıl yapacağız? Altın para. Buradan bu arada bir şeyler alabiliyoruz. Ben bir altın para yapmak istiyorum. Ona altın para.
İki tane tamam. Bir tane daha altın para yapalım. Üç tane de paramız kalıyor zaten. Şimdi bir tane şundan almak istiyorum. Böyle bir bitki. Bir tane üç coin'e ne var? üç coin'e bir şey yok. Hmm, şunlar. Evet tamam. üç coin'e bir şey yok. O zaman kasılalım. Şunu ekelim. Ne zaman büyüyecek bu? He tamam, daha büyümesine çok var. O zaman bekleyeceğiz. Hadi hadi büyü artık. Su kovası var mı? Bunlar ne? Neyse çıkalım. Su kovası var mı? Su kovası. Kemik tozu bir bronz para. Hayır ya. Ben bundan neden almadım? Görmemişim. Ne yapacağız? Nasıl yapabiliriz? Abi şu ağaçlara gidebilir miyiz? Şöyle. Gidemiyoruz. Evet, gidemiyoruz. Burada ne var? İtem falan. Oo, tamam tamam tamam. Yes yes yes. Bundan almak istiyorum. Bundan. Gümüş para nereden alacağız? Gümüş para. Envanterimizde yok daha. Bronz paraya nereden çevireceğiz? Çeviremiyoruz. Ben bundan almak istiyorum. Evet at. Bundan almak istiyorum ben. Hayır ya, gümüş. Ay bronz istiyor ya. Tamam o zaman büyümesini bekleyeceğiz. Başka yapacağımız bir şey yok. Yani maalesef. Bu arada şu büyüyünce bir tane altın coin veriyormuş. Büyüdü mü? Hala büyümedi. Hadi büyü. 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 Ben neden havuçlarımı sattım onu da bulamadım. Bu arada şunu şöyle yapsam. Gümüş bronz olmuyor değil mi? Evet olmuyor. Şuraya gitsek. Şuradan. Gel abi. Burada Mud Golem, Merkat, Market herhalde bu. Bu şu İngilizce bilmiyorum. Market. Yok, pet, petmiş. Petler de alabiliyoruz. Başka böyle şeyler de alabiliyoruz. Bunlar güzelmiş. Alalım bunlardan. Bronz paraya bir şey satmıyor değil mi bu adam? Evet satmıyor. Oğlum parlayan eşya çerçevesi en pahalıya neden satılıyor ki? Ne işe yarayacak? Şu zırhları da almayacağım. Hiçbir işe yaramaz çünkü. Evet. Hadi havuç çok deme adamların arazisinde. Yok evet. Büyüdü mü büyüdü mü büyü. Büyü artık.
Arkadaşlar bu büyüyor mu? Belki şu ağaca gitmeyi deneyeyim mi? Şöyle gideyim ya. Evet. Sen ne satıyordun? Şunları kır, kıralım bir. Bunlar da para ediyor herhalde. Sen ne satıyorsun? Sen de paraya karşı tohum satıyorsun. Tamam. Sen kötüsün ama kazık. Ayçiçeğine bir şey satıyorsunuz mu? Ayçiçeği, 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 ayçiçeği var mı? Bir şey satmıyorlar ayçiçeğini. Evet, maalesef. Oyunda kivi varmış. Oğlum şu ağaçlara gitsek çok güzel olur da. Bu ne zaman büyüyecek? Su olmazsa bu büyümez ki. Nasıl büyüyecek? Büyü yapsam büyür mü? Büyü yapsam şöyle. Mochuka, Vista, Lumi ve Kumada. Büyümüyor. O zaman bir kitabı aç, açalım artık. Bunlar ne? He. Hiçbir şey anlamıyorum da olsun. Village mode. He, neyse. Üç tane gümüş paramız var. Oh. Bunlar ama işimize yaramıyor da. Heh, aldık tamam. Hadi büyü artık. Sen nasıl satıyordun? Ayçiçeğine bir şey satıyor musun? Ha, oo, çok iyi şeyler satıyor. Çiçeğe baksanıza, değerli paralar satıyor. Bende şu çiçek yok mu? Adı ne bunun? Kolorbia. Kolorbia. Kolorbia ne? Şu şu. Şunu şöyle kırıp alamayız değil mi? Şöyle. Alamıyoruz. Toprak alalım mı? Adamların arazisinden toprak çalacağım. Oo, su çıktı. Demirden bunu alamam değil mi? O zaman bizim arazimizin altında da su vardır. Evet. Neyse, adamların arazisinden toprak almaya devam edelim ve aldık. Tamam, yedi tane toprak yeter bence. Acil yani inşa etmek istiyorum bir şeyler. Çünkü canım sıkıldı. Bunun büyümesini bekleyene kadar şöyle bir giriş alanı yapalım. Şöyle şuradan da şöyle yapsak güzel oluyor. Şöyle şöyle bir giriş giriş alanı yapacağım. Şunu da kıracağım. Buraya EFTONEL bahçesine bahçesine Hoş geldiniz. Ya da hoş geldin yazayım. Evet. Ve gayet güzel oldu. Şöyle. Şurayı da kapatalım. Azıcık top. Şunu alamıyorum değil mi? Evet, alamıyorum maalesef. Şöyle. Bunu, bunu dikebiliyor muyuz? Şöyle denesem. Dikiliyor ya bu. Dikelim. Tamam, dikek. Dursun. Bir zarar olmaz. Şöyle genişleteceğim bunu. Birkaç blok son. Bu arada burayı geri kapatırız. Kötü gözüküyor çünkü. Haritaya zarar vermeyelim. Ve bitti. Evet. Bence güzel oldu. EFTONEL bahçesine hoş geldiniz. Gittiğimizde wow wow şempanzini bananini oh my god. Evet. Şimdi bu büyüyecek mi artık? Büyümüş müdür? Hala büyümemiş. Sen büyüyene kadar. Oo. Neyse bekleyelim azıcık. Azıcık daha toprak alalım. Şöyle. Oğlum bu tövbe tövbe. Beni izliyor lan bu. Şurada ne var? Buralarda su var. Evet şöyle bayağı aldık, tamam. Azıcık daha inşa edelim o zaman. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Evet. Garip garip şeyler yapıyorum. Öylesine canım sıkıldı. Şöyle azıcık daha kıralım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tam bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Birazcık abarttık hatta. Şöyle. Buraya da şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Evet, gayet güzel oldu bence. Ondan sonra ne yapalım? Şöyle ayrı ayrı yapalım. Ya da yok, bu kötü olur. Evet, bu kötü olur. Ya da böyle yapalım, güzel olur. Şöyle. Hem karışmaz. Azıcık daha kırmak istiyorum. Şöyle kıralım. Bu arada sıkılmış olabilirsiniz. Videodan çıkmayın sakın. Durdur-, durduracağım zaten videoyu az sonra büyümesi için. Yani bir büyümüyor yani. Ben de anlamadım neden büyümüyor. Şöyle devam edelim. iki, üç. Evet. Büyüyeceğim mi artık abi? Büyümüyor bu. Şu, bunu satıp bir şey alabiliyor muyuz? Sell. Gel bakayım. Bulbarini. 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 Sen ne satıyorsun? He.
Bulberini Seeds. Bulberini Seeds. Enayi gibi bunu almışız ya. Bulberini Six. Bulberini Six. Bir altına mı satılıyor sadece? Bir altın. Kazık. Gerçekten kötü. Kötüymüş. Yok, bir altın iyi. Evet, bir altın iyi. Şöyle bakalım. Abi buna keşke alsaydık. Şurada dönüştürebiliyor muyuz? Hadi dönüştür. Sildik mi? He, silmeyelim, silmeyelim. Oğlum şu büyüyene kadar ömrüm geçti vallahi. Artık inşallah büyüyecek. Acıkmaya başladım bu arada. Yemek de almamız lazım. Lütfen bir şey ver. Bari sen bir şey ver. Orange. Bu da çok pahalıya satıyor. Bitkiler çok güzel şeyler satıyor. Şu bitkileri şöyle gizliden alabilir miyiz? Sen bakma, bakma. Gizlice şöyle yapsak. Hadi geldi mi? Arkadaşlar çaktırmayın. Hiçbir şey yapmadım. Evet. Ee, öylesine bir anda elime geldi. Buna bir şey satmıyor mu? Oğlum boşu boşuna mı buldum? Neyse. Devam taktiği. Şöyle gel bakayım. Hadi bay bay. Şöyle kaçalım. Hani arkadaşlar hile yapmaktan başka bir çaremiz yok çünkü. Neyse daha yapmayalım. Oyunun eğlencesini kaçırırız. Hadi bay bay. Ben bunu alırım. Azıcık daha alırım. Şimdi şöyle. Devam. Evet, mavi de aldık. Neyse daha kazmayalım. Şöyle mavi. Mavi satmıyor musun? O zaman farklı alırım. Şöyle hangisinden alırım? Sarı alalım yine. Her şey bende var var var. Sarı alalım şöyle. Hadi gel artık. Ve geldi, tamam. Çok zengin olduk. Hani arkadaşlar böyle oyunlarda böyle yapın. Rekor kırarsınız. Evet şimdi ver bakayım sen benim paramı. Şöyle sekiz param oldu. Ne alsam şimdi ben?
Piglin parasına ne satıyor? Piglin çok değerli. Oo güzel. Piglin parasına çok iyi şeyler. Ve benim sekiz tane piglin param var. E şundan al, alıyorum. Evet, bundan aldım. Şu da büyüdü mü? Büyüyor artık. Yavaş yavaş büyüyor. Evet, yavaş yavaş büyümeye başlamış. Şu brokoliyi de şuraya ekmek istiyorum. Büyüsün hemen. Çiçekleri de şuraya ekmek istiyorum. Bu arada azıcık daha kazanım yani. Şöyle. Abi gel gel gel. Başka çaremiz yok çünkü arada arkadaşlar. Şöyle alalım. Gel gel gel. Tamam, buğdayımız oldu. Buğdayla ekmek yapıp alabiliriz. Ben videoyu durdurayım o zaman. Çünkü sıkıcı gerçekten. Bunun büyümesi. Şunu da satalım piglin parasına. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Şu şöyle iki paramı aldım ben. Ve şu adama tik tak ne satıyor? Heh, tamam buldum. Buldum buldum buldum. Oh gel, daha fazla ver, daha fazla ver. Hayır ya. Ben şu... Nerede o? He, şunu istiyorum. Şöyle. Ver otuz tane. Al al al. Al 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 al. Yes, aldık. Tam şimdi büyütebiliriz. Büyü büyü. Büyü. Tamam abi. Hileyi bırakıyoruz. Bu parayı atıyorum. Ya da atmayalım. Envanterimizde dursun. Kullanmayacağım. Şöyle kır. Kır. Oh mis mis mis. Çok güzel. Şöyle ek. Ek. Yine büyüt. Yine büyüt. Hatta şu parayı atalım arkadaşlar. Evet. Hile yapmak istemiyorum. Hoşunuza gitmeyebilir. Hem kurallara aykırı gerçekten. Şöyle büyütelim. Ekmeğimizi de alalım, ekmeğimizi. Oha bak buldum lan. Şöyle. Neyse, ekmek bulamadım ama olsun. Şöyle. Bayağı zengin olduk şu an. Yani bayağı zenginiz bildiğiniz. O zaman şöyle ne satalım?
Al sen gel abi. Şöyle gel. İki tane şundan. Marul marul nerede? Marul marul marul. He şurada. Marul bu kadar iyi, iyiye satıyor musun ya? Evet. on altı paramız, iki şeyimiz oldu. O zaman ne yapalım? Ne alalım bunun adamdan? Bir tane tomato alacağım. Tomato. Onun için azıcık daha biriktireceğim. on altı tane, yuh. on altı çok fazla. O zaman on altıya da bir şundan alalım. Bir şundan alalım. Bir de şundan alalım. Evet. Dikmelik bir sürü şeyimiz var. Birazcık kemik tozunu abarttık mı? Neyse devam. Şöyle ekelim şunları. O bu ne? Sınırsız bu. Evet sınırsız. Neyse devam edelim biz. Şöyle. Evet. Devam devam. Devam devam. Evet. Şöyle devam edelim. Şunu geri ekelim. Büyüt. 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 Bu oyunu bitirene kadar sizin için oynayacağım. O yüzden devam. Şöyle büyüt. Evet. Başka şöyle büyüteceğimiz şunlar var. Evet. Gayet güzel ilerliyoruz. Oo, oo. Bunun üstüne çıkılıyor mu? Şey. En. Bunu ben kırmak istemiyorum. Evet, bunu kırmayacağım. Güzel çünkü. Şunu da alalım şöyle. Geri dikelim. Evet. Şunu da büyütelim. Bu son bu arada. Ve şöyle kıralım. Geri ekelim. Ve tam artık satışa geçebiliriz. Şimdi sen bana ilk önce şundan bir sürü ver. yedi tane şundan. Ondan sonra başka ne var söyleyeyim mi? Marul. Marullah ver. Marul marul. Ejder meyvesi mi satılıyor? Bundan aldım biz. Marul nerede ama? Heh. Şundan bir sürü versen bana. Evet. Şimdi acıkıyoruz bu arada. Azıcık şey almamız lazım.
Yemek, yemek, yemek versen bana, yiyeceğim çünkü. Ve bom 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 bini kuzine şampasını bana ne duruyor metroliça. Evet, yedik. Şimdi gel bakayım. İlk önce ne alalım? yedi tane şeyimiz var. Tomato alalım. Tomato, hayalimdeki şeyi aldık. İki tane şundan alalım. Bir tane daha alamıyoruz. Ondan sonra kırk tane şey şeyimiz var. Köylü parası. Az sen gel abi, köylü parası ver bana. on tane köylü parası. İki tane ver, tamam. Bu kadar yeter bana. Şimdi sen gel. Şundan alacağım. Evet. Tam yetiyor ve aldık. Evet, çok güzel bir şey aldık. on altı tane şeyimiz var. O zaman başka ne alalım? Ş- şundan alalım. Evet, yeter ya. Fazla aldık biraz. Şu ağacı şuraya dikmek istiyorum. Büyüt ve büyüt. Evet. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Düzene getireceğiz bu arada. Şöyle büyüt. Envanterimizde bir şey var mı? Var. Şunları da ekelim. Şunları şöyle. Ek ek, durma durma durma. Ek. Evet. Büyü. Büyü büyü. Büyü büyü. Evet. Aynen. Baya geliştik bu arada tekte. Bu ne? Robert. Robert. Garip bir şey. Evet, şunları neyse, devam. Şöyle. Ve tamam. Şunları da ekelim. Evet, şunları da şöyle. Hepsini büyütelim. Ve videomuzun sonuna gelelim burada. Birazcık abartı oldu videomuz. Hani abartı derken fazla uzun sürdü. Şöyle büyütelim. Şöyle. Ve o zaman Orange'ı bitiriyorum. O zaman herkese bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere.